Dicle Üniversitesi Diyarbakır Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Görsel İşitsel Teknikler ve Medya Yapımcılığı Bölümü Öğretim Görevlisi Doktor Uğur Arslan, sosyal medya üzerine yaptığı araştırmalarını kitap haline getirdi. Çalışma kapsamında 4 farklı temada yayın yapan içerik üreticileriyle görüşen Arslan, bu sayede içerik üretme motivasyonları, aynı zamanda mahremiyet ve gözetim algılarını ortaya koyduklarını belirtti. Türk toplumunun dijitalleşmeyle beraber sosyal medya platformlarında çok fazla vakit geçirdiğini belirten Arslan, istatistikleri açıkladı.
Türk toplumu şu an 7 saat 13 dakikasını internette geçiriyor. Bunun 3,5-4 saate yakın vaktini ise sosyal medya platformlarında oluşturuyor. Biz çalışma kapsamında YouTube'u özel olarak seçmemizin nedeni YouTube görsel kültüründe hakimiyetiyle beraber Türkiye'de özellikle en fazla kullanılan sosyal medya platformlarının başında geliyor.